Oturabilir miyim?
Müjde Hanım, günaydın.
Kahvaltı yapmıyor musun? 2 kişilik kahvaltı. Ya sen kaçta uyanıyorsun?
Yani biraz uzun bir geceydi.
Daha uyumamış olamazsın herhalde.
Biraz öyle oldu evet. Bazen oluyor işte.
Bazen oluyor.
Ben almayacağım.
Ne oldu mesela dün gece?
Yapma Müjde. Babandan biliyorsun işte. Bizim işlerin öyle zamanı olmuyor. Sabahlayabiliyorsun bazen.
Buraya arada geliyormuşsun. Tembihledim. Sen gelince beni aradılar.
Niye?
İş konuşalım diye. Babalarımızın işini yapacaksak konuşmak iyidir.
Bilmiyordum.
Neyi?
Babanın işini yapmak istediğini bilmiyordum.
Yapamaz mıyım?
Yaparsın herhalde.
Kadın başıma değil mi?
<laughs> Yok öyle demek istemedim, hayır. Konuşalım Müjde.
Babalarımızın arasındaki kavganın sebebi ne Cihangir? Ya ben sadece para olduğunu düşünmüyorum.
Sen beni yokluyor musun? Garsonu tembihlemişsin. Buraya gelmişsin. Babam burada olduğunu biliyor mu?
Bilse ne olacak?
Vallahi bu aralar sık sık karşılaşıyoruz onunla.
Terzi kim?
Terzi ticaretle ilgili biri değil.
Pazarlık yapıyor ama. Babam da böyle adını duyunca senin gibi hareketlendi.
Endişelenmiştir senin için.
Sen de mi endişelendin benim için?
Söz konusu terzi olunca evet, endişe duyarım.
Hoşuma gitti.
Kahve uyku kaçırır. Uyuman lazım. Sonra bir ara zaman bulalım da iş konuşalım.
Konuşalım.
Vurdulu kırdılı filmleri sever misin Cihangir?
Ne alaka?
Ortak noktamız var mı diye merak ettim.
Afiyet olsun.